Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ın ilk sürümlerinizi deniyorum, hemen başladık zaten. Şu anda bir şeyler indirmeye çalışıyor da anlamadım. Lan açılsana, acaba sunucular mı kalktı anlamadım. Ananı sikim lan, açılsana yarram, iki saattir heykel oldum burada ak. Arkadaşlar galiba açılmıyor, biraz daha bekleyip başka sürüme geçeceğiz. Arkadaşlar galiba açılmıyor, biraz daha bekleyip başka sürüme geçeceğiz. Arkadaşlar açılmıyor, yapacak bir şey yok, başka sürüme geçiyoruz. Şimdi başka sürüme geçiyoruz. Evet açılacak şimdi. Ananı sikim, RAM yetmiyor diyor ya, amına koyayım, ilk sürümde bile iki gigabayta yer istiyor, B Ö Y L R işi sikeyim. Vay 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 vay, eski Minecraft böyleymiş, şu an büyükler nostalji yaşıyor neyse. F P S'i açak. Hadi dünya oluşturalım. Evet açıldı lan, ne oluyor lan? He düzeldi sonunda be. Lan yarram, nasıl otuz F P S verebilirsin, aklım almıyor y a a a. Neyse odun kıralım. Lan neden envanteri açamıyorum?
Arkadaşlar envanteri açamıyoruz galiba bu sürümde, anlamadım. Lan oyun çöktü lan yarram, bıktım artık böyle telefonu sikeyim yarrak, telefonlarda oyunlardan atmıyor bu telefonda atıyor, sikeyim böyle işi yarram ya. Yeni D D N girek. Gene RAM yetmedi, sikeceğim ha. Arkadaşlar bu Play Tutorial Level ne işe yarıyor bilen varsa yazsın lütfen. Neyse dünya açılıyor. Ananı sikim lan gene attı, yeter amna koyayım bıktım. Ayrı sürüm deneyeceğiz. Az önce oynadığımızdan daha eski bir sürüm. Az önce oluşturduğum dünyalar burada. He bu defe atmadı. Minecraft verdiğim Java RAM'in anasını ağlatmış. Arkadaşlar bu arada bu videoya on like gelirse Herobrine'ın olduğu seed'e gireceğim neyse. Bir dakika envanteri nasıl açıyorduk unuttum. Tamam iyi ikeyniş değiştirebiliyor muyuz acaba? Lan sikeyim yanlışlıkla hiçbir şey yaptım şimdi sıçtık. Lan koyuna vurunca yünü çıktı bu sürümde makas yok ki anlamadım. Y A A A kasma B.
Lan gene çöktü ananı sikeyim yeter be a. He düzeldi. Oha her yer TikTok oldu. L A A A A N ananı S I K E C E M senin H E E E Y A R R A K kafa kasma B E E A M I N A K O Y A Y I M hep K A S I Y O hep Ç Ö K Ü Y Ö o zaman S I K T I R Y A R R A yumuşak G I M I N ucuna bak ya P E Z E V E N K. Bunu da bir tamir edemedim amına koyayım. Aha düzelttim lan sonunda bir.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve like atalım unutmayın. on like'da Herobrine videosu gelecek. Neyse, bye bye.